Şimdi bugün özellikle imaretlerin ne olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. İmaret dediğimiz yapı bugüne direkt benzetecek olursak aşevi gibi bir işlevi var. Devlet tarafından, hükümdar tarafından halka yemek dağıtıldığı bir yapı olmuş oluyor imaret. Aslında hükümdarın halka yemek dağıtması, onları doyurması tarih boyunca hep rastlanan bir uygulama. Sadece Osmanlı'ya özgü bir uygulama değil bu. Osmanlı'nın etkilendiği eski kültürlere baktığımızda Orta Asya Türk topluluklarında da Hakan'ın halkına yemek dağıtması mevcut. Selçuklularda da keza yine halkın doyurulması noktasında ziyafetler vesaire yapılıyor. Buna ek olarak bizim inancımız gereği de gücü olanın ihtiyacı olanlara yemek dağıtması, onları doyurması övülmüş bir durum. Bunların hepsi bir araya gelince önceki medeniyetlerden farklı olarak yemek dağıtma kültüründe bunun bir bina haline gelmesi, bir binanın sırf yemek yapmak ve günlük her gün iki öğün net bir şekilde yemek vermek üzere dizayn edilmesi, bu amaçla tasarlanması ve kullanılması da Osmanlı'da ortaya çıkan bir durum.